Merhaba değerli izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Bugünkü tarifim limonlu, muhallebili, bisküvili, hafif ve çok lezzetli bir tatlı. Hemen nasıl yaptım anlatıyorum. Tarifime geçmeden önce beni hangi illerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Bu şekilde sizlerle iletişim kurmuş oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Öncelikle kedi dili bisküvilerimizin ikiye, üçe, dörde bölüyoruz. Bir paket bisküvinin yarısını kullanıyorum. Bir pakette yirmi dört tane oluyor. on ikisini kullanıyorum ben. Az malzemeli yapıyorum. Ekranda görüldüğü gibi bölüyorum. Bu bisküvileri marketlerden bulabilirsiniz. Bu şekilde. Öncelikle beyaz muhallebisini hazırlıyorum. Muhallebi için iki yemek kaşığı un ya da nişasta da olabilir. Üzerine iki su bardağı süt, soğuk süt ekliyorum ya da ılık. bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Yumurta sevmiyorsanız eklemeseniz de olur. Güzelce pürüzsüz bir kıvam alana dek çırpıyorum. Ocağa alıyorum. Yüksek ateşte karıştırmayı hiç bırakmadan pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyorum. üç dört dakika daha pişmesini sağlıyorum. Koyulaşan muhallebinin üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı labne peyniri ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Bir tane limon kabuğu rendesi ekliyorum. Labne peyniri yerine tereyağı da ekleyebilirsiniz. Ya da bir paket krem şanti ekleyip çırpabilirsiniz ocaktan aldıktan sonra. Hangisini tercih ederseniz. Ve muhallebim hazır. Ilıması için bir kenara aldım. Ilıdıktan sonra bisküvilerimle karıştırıyorum. Daha çabuk soğuması için borcama almıştım.
Üzerini düzelttim. Üst kısmının muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı toz şeker ve iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday veya mısır nişastası olabilir ya da iki yemek kaşığı un olabilir, hiç fark etmez. Bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Sevmiyorsanız dediğim gibi eklemeyebilirsiniz. Ama yumurta burada hem rengini veriyor hem de lezzet katıyor. Yarım çay kaşığı kadar da zerdeçal ekliyorum. Zerdeçal hem renk veriyor hem de çok faydalı bir baharat olduğu için tercih ediyorum. Yarım limon suyu ve bir limon kabuğu rendesi ekleyeceğim. Zerdeçal isteğe bağlı, eklemeseniz de olur. Hiç fark etmez. Ama evde varsa eklemenizi öneririm. Yarım çay kaşığı kadar yeterli geliyor. Pürüzsüz bir kıvam alana dek çırpıyorum. Limon suyunu ve limon kabuğu rendesini ekliyorum. Ocakta aynı şekilde karıştırmayı hiç bırakmadan yüksek ateşte pişireceğim. Muhallebim koyulaşmaya başladı. Karıştırmayı hiç bırakmadım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyorum. Karıştırmaya devam ediyorum ve üç dakika dört dakika kadar daha pişirmeye devam ediyorum. Kabuk bağlamaması için beyaz kısmı bir kapak kapatmıştım. Ve ikinci kat muhallebisini de ekledim. Düzeltiyorum bir spatula yardımıyla.
Üzerine limon dilimleriyle süsleyeceğim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Süslemeden de olur. Dolapta iki üç saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Bir gece bekletirseniz çok daha güzel oluyor. Bekledikçe daha da güzelleşiyor. Kendini toparlıyor. Ben bu şekilde limon dilimleriyle süslüyorum. Ve dilimleme şeklini de göstereceğim sizlere. Daha sonra videomu tamamlayacağım. İsterseniz kaşıkla da servis edebilirsiniz. Şu an biraz yumuşak görünüyor muhallebi. Ben bekleyemediğim için hemen videoyu tamamlamak istediğim için acele ettim ama birkaç saat sonra tam olarak toparlıyor kendini. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde kaşıkla ve ikinci şeklini göstereceğim. Bıçakla dilimleme şeklini. Bu harika tatlıyı sizlere kesinlikle öneriyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Denerseniz yorumlardan sonucu bana yazarsanız çok sevinirim. Soru, görüş ve önerilerinizi yorumlardan bekliyorum. Kanalıma abone olup yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşım yapabilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.